Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ikinci videomu çekiyorum. Başlayalım. Ondan sonra ne olmuş? İki kez düşüyorum burada. Şu sıranın altına mı geçsem acaba? Tamam. Ondan sonra da babam kardeşime kızdı. O kadarını da babandan beklemiyordum fındık. Ne yapalım? Babişim öyle işte. Babişim çok seviyorum ama kardeşim burada. O yüzden onu artık hiç sevmiyorum. Babiş de demeyeceğim artık ona. Şu su bir türlü bitmedi. Allah havucum düşme, ne olursun ne olursun ne olursun. Git. Allah yine düştü. Havucum düştü. Oo, ben de düştüm. Havucum da düştü. Havucum. Havucum. Şuraya mı otursam? Tamam. Hadi havucuk gel. Ondan sonra ne olmuş abla? Kartopu abla. Bilmiyorum, ondan sonra da ay yok yok olmaz bunu istemiyorum demiş. Ondan sonra da ben galiba